Selamlar değerli dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Dün TikTok beğeni hilesi videosu çekmiştik. Baya çok izlendi. Bugün yine sizlere TikTok izlenme hilesi nasıl yapılır, bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten 5 dakika gibi bir sürede 100.000 izlenmeye nasıl ulaşabileceksiniz? Bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Biliyorum videoların çok fazla uzamasını istemiyorsunuz. Direkt ben sizlere nasıl yapıldığını göstereceğim. Açıklama kısmında hesap.com.tr sitesinin linkini bırakacağım. Bu site sayesinde sadece TikTok beğeni, izlenme, takipçi değil, birçok oyunlarda hesap, skinler alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi PUBG Mobile, CSGO, Valorant gibi uygulamalarda hesap, skinler alabilirsiniz. Şimdi siteye geldikten sonra ilk önce girişimizi yapmamız gerekiyor. Giriş yap kısmına tıklayacağız. Buradan isterseniz Facebook, Google ya da kayıt olarak girişinizi yapabilirsiniz. Ben direktmen Google'la girişimi yapacağım. Evet, sitemize girişimizi çok kolayca yaptık. TikTok izlenme almadan önce hemen küçük bir şey söyleyeceğim. Hesap.com.tr'de çok güzel çekilişler var. Ücretsiz çekilişler. Buradan 3 çizgiye tıklayıp ücretsiz çekilişler kısmına girebilirsiniz. Buradan ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabilirsiniz. 100 değerinde çekilişler var. 110 TL değerinde çekilişler var. Şartlar sadece takip etmeniz yeterli. Buradan çekilişi yapan kişiyi takip etmeniz gerekiyor. Hatta 974 TL'lik bile değerinde çekilişler mevcut. Şimdi ben buradan hemen isterseniz izlenme siparişini vereyim. Sizlere bir de açıklama kısmına ilanın linkini bırakacağım. Gördüğünüz gibi 100.000 izlenme, düşüş yok. 10 TL 90 kuruş. Buradan aşağıdan detayları okuyabilirsiniz. Bu arada sadece videonun linki yeterli. Şifreye falan hiç gerek yok. %100 güvenilir. Keşfet etkili izlenmedir. Videolarınız büyük oranda trend olabilir. Dediğim gibi bu gibi şeyleri okuyabilirsiniz buradan. Şimdi hemen nasıl satın alabiliriz? Bunu sizlere göstereyim. 10 TL 90 kuruş siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Benim şu an 185 TL bakiye mevcut. Siz buradan şu kırmızı butona tıklayacaksınız ve buradan bakiye yükle kısmına gireceksiniz. Benim daha önce yüklediğim dediğim gibi 185 TL bakiye mevcut. Siz buradan PayTR ya da Papara güvencesiyle burada tutar girip 20 TL, 30 TL ne kadar isterseniz bakiyenizi eklersiniz. Ben hemen gözünüzün önünüzde kanıtlı bir şekilde siparişimi vereyim. Buradan satın al kısmına tıklayacağız. Burayı okuyabilirsiniz. Onaylıyorum kısmına tıklayacağız. Buradan sadece videomuzun bağlantısını kopyalayıp buraya yapıştırmamız yeterli. Diyelim en son videomuza beğeni izlenme istiyoruz. Buradan bağlantısını kopyaladık. Girdik ve buradan evet satın almak istiyorum kısmına tıklamanız yeterli. Ürün başarıyla satın alındı. Şimdi yaklaşık 5 dakika içinde izlenmeler gelecektir.